Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber test 10 yani ÖSYM 2 soruları ile devam edeceğim. Hazırsanız haydi başlayalım. Bir silindir kap içinde 40 cm küplük bir seviyede su bulunmaktadır. İçine daha sonra bir cisim atılıyor ve 40 cm küplük sıvının yüksekliği 60 cm küpe çıkıyor. Bu durumda sıvıdaki yükselme miktarına baktığımızda ne olacaktır? 20 cm küp olmuş olur. Cismin ağırlığı 180 gram olduğuna göre D eşittir M bölü V mantığından 180 bölü 20'den bu da 9 gram bölü santimetre küp olarak bulmuş olurum. Doğru cevap Edirne. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Ayhan sevgilisine bir altın kolye almış. Daha sonra sevgilisi ise espri yaparak bu kolye gerçekten altın mıdır diye şaka yapıyor. Ayhan da bu kolyenin gerçek olduğunu ispatlayabileceğini söylüyor. Aşağıdakilerden hangisi bu kolyenin ispatlayabileceği bir nicelik kullanarak gerçek olup olmadığını kanıtlayabilir? Bu aynısı Arşimed'in de başına gelmiştir. Arşimed de kralın tacının gerçek olup olmadığını ispatlamak için öz kütle kavramı ile yani D eşittir M bölü V mantığını kullanarak kralın gerçek bir taca sahip olup olmadığını bulmuştur. O yüzden dolayı doğru cevabımız öz kütle olacaktır. Maddelerini ayırt edici bir özelliğidir öz kütle. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Boşluksuz yapıya sahip 80 gram kütleli özdeş bilyelerden bir tanesi şekil 1'de içi su dolu kaba atıldığında 40 santimetre küplük bir sıvı yüksekliği meydana geliyor. İkinci bilyeyi içine attığınızda ise 60 santimetre küpe çıkıyorsa bir tane bilyenin hacminin 20 santimetre küp olduğunu söyleyebilirim. D eşittir M bölü V mantığından giderek 80 bölü 20'den o da eşittir 4 gram bölü santimetre küp olur. Bununla ilgili bize verilen grafiklerden hangileri doğrudur? A seçeneğine baktığımızda zaten 5 yazdığı için yanlıştır. Burada kütle olması gerekiyordu. Buraya ise ne yazmışlar? Öz kütle yazmışlar. O yüzden dolayı yanlıştır. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Öz kütle hacim arttıkça öz kütlemiz de sabit olarak kalacaktır. Dördüncü soruyla devam ettik. Günlük hayatımızda karşılaştığımız olaylardan hangileri yüzey geriliminin bir sonucudur? Yüzey gerilimi kohezyon kuvvetinden dolayı oluşur. Sıvı moleküllerinin bir arada tutması sonucunda sıvının en üst kısmında meydana gelen tabakaya biz yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimi arttıkça sıvı molekülleri daha yuvarlak bir şekil alır. Buna göre civa damlasının küresel şekil alması doğru. Soğuk su bulunan cezveye kahve atıldığında kahvenin üstünde dağılmadan bir arada durmasının sebebi de yüzey gerilimidir. Çünkü suyun içine karışamıyor.
Bazı böceklerin batmadan su üzerinde yürümesi de yüzey gerilimidir. Bu kaldırma kuvveti değildir. Burada batma olayı olmayacak. Doğru cevabımız bu durumda ne oldu? E seçeneği olmuş olur. 1, 2 ve 3 ile. 5. soruyla devam edelim. Ahmet ağzına kadar suyla dolu silindir şeklindeki kabı şekil 1'de tarttığı zaman 400 gram gelmektedir. Kaba içi dolu 150 gramlık bir cisim bırakıldığında terazide ölçülen değer 450 gram olmuştur. Halbuki burada 150 gramlık bir giriş olurken kaptaki artış miktarının 550 gram olması gerekiyor. Demek ki burada 450 ölçüyorsa 100 gramlık bir sıvı çıkışı meydana gelmiştir. Sıvının hacmi cismin hacmine eşit olacağı için kütle ile öz kütleyi çarparsam bana sıvının hacmini verir. Bu da zaten cismin hacmine eşittir. Dede muzu böl verden 150 bölü 100 yazarım. Çünkü cismin kütlesi 150 gramdı. Buradan da 1,5 gram olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap Denizli olur. Altıncı soruda Ebru sanatı ile ilgilenen Kerem'in yapacağı resimde kullanacağı boya ve sulara ait kütle hacim grafiği şekildeki gibi bize verilmiş. Buna göre 1, 2 ve 3 önermelerden hangileri doğrudur? Birinci önermeye baktığımızda L suyunu kullanırsa resimde mavi renk oluşur. L suyunun öz kütlesi bu ise burada da bir karışım olarak da düşünebilirsiniz buradaki suları. Demek ki mavi bunun içinde olacaktır. Bir doğrudur. K suyu kullanılırsa resimde 3 tane renk de oluşur. K suyunu kullandığımız zaman bakın kendisinin altındaki kalan tüm alanlardaki renkleri oluşturabilir. Bu da doğru. K ve L suyu karıştırılırsa resimdeki kırmızı ve yeşil renk oluşabilir mi? K ve L suları arasında kalacak olan kısım yeşil ve kırmızıdır. Zaten bize yeşil ve kırmızı dediği için 1, 2, 3 ile Edirne doğru cevap olacaktır. 7. soruyla devam edelim. Öz kütlesi 2,5 gram bölü santimetre küp olan bir cismin kütlesi 1,5 kilogramdır. Hemen bunu çevir. 1500 ne yaptı? Gram olarak yazabilirim. Bu cisim 0,4 gram bölü santimetre küplük bir sıvının içine atılıyor. Şimdi önce bunun hemen hacmini bulalım. V eşittir 1500 bölü 2,5'ten 600 santimetre küp olarak buldum. Şimdi 600 santimetre küp cismin hacmi ise taşıyacağı sıvının da hacminin 600 olması gerekiyor. Bunu aldık, içine attım. O zaman ne yaptı? 600 santimetre küplük bir sıvı taşması meydana geldi. Kapta taşan sıvının kütlesini soruyorsa M eşittir D çarpı V yazarım. 0,4 sıvının öz kütlesi çarpı 600'ü de buraya yazarsak 240 gram sıvı taşması meydana gelmiştir. Doğru cevabımız Ceyhan olur. 8. soruyla devam ediyoruz. Ece bir cam tüpü ters çevirip K sıvısına batırıldığında şekil 1'deki görünümü, L sıvısına batırıldığında şekil 2'deki görünümü almaktadır. Şekil 1 ile şekil 2 arasındaki yükseklik farkının sebebi öz kütlelerinin farklı olmasıdır. Öz kütlesi kimde daha büyüktür diye sorarsanız L'nin öz kütlesi K'nın öz kütlesinden daha büyüktür. Çünkü yükselme miktarı daha azdır. Öz kütle büyük olduğu için birbirini çeken kuvvetler daha fazla olacaktır. K sıvısıyla cam tüpündeki adezyon kuvveti K sıvısının tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetinden daha büyük olması gerekiyor ki daha çok yükselebilsin. Bu kesinlikle doğrudur. K ve L sıvılarının yüzey gerilimleri eşittir. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemem. Öz kütle ile ilgili bilgi vermesi lazım. Bunları karşılaştırabilmem için ortamın sıcaklığı hakkında bilgi vermesi lazım. Yine bunları karşılaştırabilmem için. L sıvısıyla cam tüp arasındaki adezyon kuvveti L sıvısının tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür. Eğer küçük olsaydı yükselemez gençler. Kendi sıvısının altında kalır. Bu yüzden dolayı doğru cevabımız yalnız 1 ile kesin cevap Adana'dır.
ÖSYM benzeri soruları bitirdik. Bundan sonra ise günlük hayat sorularıyla TYT soru bankamdaki kitaplardaki soruları çözmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.